Video hoş geldin dostlar. Tekrardan The Long Drive'dayız dostlar. Geçen bölüm birkaç aksiliklerimiz vardı. Bu bölümde umarım onları toparlayacağız. Yeni arabayı bulacağız inşallah. Bu sefer yola dikkatli gideceğiz bakalım. Şansımıza bu bölümde neler gelecek başımıza. Ayrıca YouTube kanalında yeni seri olarak Mount & Blade Warband oynamak istiyorum. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi de almak isterim. Çünkü uzun seri yapmayı seven biriyim. Zaten 100 bölüm The Long Drive oynadıktan sonra sıkılmadıysak onu da oynarız herhalde bir 100 bölüm. Bu durum hakkında sizlerden destek bekliyorum. Sizce oynanır mı, oynanmaz mı? Çünkü arabalarla yanlamak artık ciğerimi soldurdu. Şimdi direkler sağımıza alınarak muhtemelen buradan yukarı doğru gideceğiz. Şöyle bir şey de var. Warband'ın ne kadar bir izleyici potansiyeli olabilir ki bir yandan da kanalımı geliştirebilecek kadar potansiyel var mıdır acaba? Ya işte Long Drive'la izleniyorsak Warband'da da izlenebiliriz ya. Böyle gidecekmişiz, onu da öğrenmiş olduk. Yol dönüp dolaşıp yine geminin oraya gidecekse yine uğraşacağız herhalde. Bım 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 bım. Ya Warband serisi olabilir Mount & Blade ya da Minecraft Egg Wars serisi falan olabilir. Ama onlara da girecek olsam, hani örneğin koyuyorum Minecraft'a girecek olursam yorumlar kısmından bir iki arkadaş buluruz kendimize de böyle kalabalık gireriz. Eğer izleyicilerden Minecraft Egg Wars oynayacak varsa yorumlar kısmında belirtsin. Veya ben de YouTube kanalında Discord adresi falan olması gerekiyor. Videolardan bulup onları gelebilir. Konuşuruz, oynarız, takılırız, eğleniriz. Video dışı da takılabiliriz yani sorun yok. Böyle yolu takip edelim hocam. Yol bizi direkt şöyle çapraz götürecek ya. Direkt çaprazdan yardıralım gidelim. Direkler her zaman sağımızda kaldığı sürece sorun yok. Bu ev var da bu evde de loot çıkmıyor. Var motor küçük falan ama yine 180 yaptırıyor bu arabaya. Bayağı iyi. Sarı motor olsa bu araba 240-260 yapıyor normalde. Daha önce denedim. Bir de şansa büyük lastik falan olmadık. Lastiklerimiz de patlak. Olmuyor güzel. Bak şuradaki evde araba çıkar. O evi kaçırmamak lazım. Bas. Anan.
Tam elektrik direkleri hala sağımızda. Yol üstü ev var da. Bunu alıp aşağı doğru ineriz. Bir bakalım orada belki araba vardır. Tahmin zaten orada araba vardır da. Nasıl bir araba olduğu önemli. Ben yine açlık ve susuzluğu kapatmamışım. Karakter acı acına yardırıyor. Bu arada tek sorun arabadaki motor bayır yukarı çekmiyor. 180'den 140 kadar indirdi. Frenimizi çektik. Ha, arabalar var. Böyle bir motorumuz var. Motorun içinde dizel var. Evet, anlıyorum. Bu boş. İçeride araba var mı? Yok. No, no. No. Mesela dizel Murat yapsak nasıl olur? Mesela bunu aracı olarak kullanalım. Gazlı arabayı mesela dizel yapabileceğiz mi? Onu deneyelim. Al mesela. Niye olmadı da? Bunu da şöyle yapalım. 2.4 taşıyabiliyormuş herhalde anladığım kadarıyla. Motora at. Şunu da dolduralım. Şimdi arkadaşlardan biri şey dedi. Bunları da tutarak işliyor dedi. Deneyelim.
Evet. Bana bunlar iyileşiyor diyen izleyicime de selam olsun. Gördün mü kardeşim, iyileşmiyor. Bak. Daha ne kadar tarayabilirim? Bu kadar. Demek ki senin komplo teorileri boşa çıktı kanka. Şöyle takalım. Bu da bu kadar dolduruyor. Neyse. Bu kadar dizel yeter ya. Hocam aslında bu sıvı soğutucu bizimkinden daha iyiymiş. Onu da öğrenmiş olduk. Pardon. Su da içtik. Lan. Nereye gitti bizim? Ha, buraya gitmiş. <laughs> Biraz dökelim havadan havadan. Hayır. Soğutma sıvısı yere mi düştü şimdi? Sende ne var? Allah'tan su var, dur. Günü kurtaran hareket. Doldur hocam. Oh, Allah'tan bunda su varmış da kurtardık, dur bakalım. Bak bunu. Bak bunu. Buradan bu motoru da getir. Bunu da tak. Bakalım patlak lastik var mı? Bu lastik yeni. Bu patlak. Bunu al hocam. Onun yerine direkt bunu takalım. Başka patlak yok.
Tamam. Şu yarım tarağı alalım da. Bunu tarayalım en azından. Ben tarağın da son canıydı. Bakalım çalışacak mı? Şu ibreyi çıkart. İbreleri değiştirelim hocam. Bu ibreler güzel değil. Bundakiler daha güzeldi. Heh, böyle. Valla çalıştırdıkla gidiyoruz. <laughs> Diğer araba kadar hızlı gidecek mi acaba? Normalde bu araba gazlı bir araba. Evet. Belki diğer araba kadar hızlı gitmeyebilir. Belli olur şimdi. Bir dahaki durakta bakarız. Bence iyi bu arada. Yine gidiyor 140-150. Tamam. Ama pick-up daha iyiymiş sanki. Bu yolda böyle gidiyor. Yolu kestirmeye sokabiliriz biraz. Bu seat'te mi sorunumuz var? Sürekli her yerde gemi var. Baksana şurada da gemi var. Bu kadar gemili bir seri daha önce oynamadım ya. Her yer gemi. Bas hocam bas. Yolla. Bir taksi yolla. Şöyle fotoğraf alalım. Bas hocam bas. If you see in Tokyo, if you wanna.
Bas oğlum bas. Bu aralar bayır yukarı gelince bayılıyorlar ya. Oğlum öyle uyudum ki direğe kafa attık direkt herhalde. Dur. İyi yanına sürttü. Nacizane arabamızın ışıklarını da açalım. Bayır yukarı 40'tan yukarı çıkmayan. <laughs> Bu motor çok zayıf ya. Küçük motor. Seride farkındaysanız çok şey de görmedik ya. Tam eğitimsi bir araba da görmedik. Kaçıncı 6. 7. bölüm oldu. Şanssızlık. Baksana çıkan eve bak. Loot vermeyen ev çıkıyor sürekli. Bu evlerde durmanın bir anlamı yok. Baksana hiçbir şey yok yani adamın evinde. Ve sürekli bayır yukarı çıkıyoruz. Arabada ölüp ölüp duruyor. 100, 110. Baz hocam baz. Bakalım. Ev görebiliyor muyuz? Sol tarafta yok. Sağda da herhangi bir şey gözükmüyor. Bas hocam bas. Gemi. Burada bir su kulemiz var. Yolun ortasında tavşanımız var. Loot yere çıksaydı iyiydi. Video çakıyoruz 15-20 dakikalık. 20 dakikada bir tane loot yeri lootlayıp videoyu bitiriyoruz ya. Aşırı baygın bir süreçte ilerliyoruz hala.
Millet kendi videosunu över, biz gömüyoruz artık. Bizde her şey gerçek. Aşağı doğru yardıralım. Şurada loot yeri var bu arada. Tam şu ikisinin arasında. Dümdüz baktığım yerdeki iki teleferik var. Ve teleferi, elektrik direği. Orada bir şey var. Belki otobüs spamlar önümüze diyeceğim de otobüslerde de artık bir anlamı yok ki ya şeyin. Şimdi otobüs motoru taksak otobüs motoruyla daha yavaş gidecek ki, anlamadım ki. Önceden otobüs motoru hızlandırıyordu, şimdi yavaşlatıyor. Gele gele de kulübe geldi herhalde şansımıza. Bu ne hocam, bu ne? Neyse yanından geçelim bari de belki şansa bir şey verir. Oh, verdiği itemlere bak. Bu ne oğlum, çok iyi ya. Gaz. Boom. Burada buzdolabı var. Sen nesin, dizel sen işe yarar diyecektim. Dizel değil, gazmış. Ve gazları biraz toparlayabiliriz bu arada. <laughs> Tam burayı şimdi terk edebiliriz. Araba ısınmış da. Motor titriyor. Bırak kırmızı yanında motor ısınmış mı oluyor acaba? Evet, her zamanki gibi bir gemi daha bulduk. Gemiye gitmek mantıklı aslında da. Her 3 bölümde 3 bölümün 3'ünde de gemide olmak saçma ya. Dümdüz tepede bir tane ev var. Oraya gidersek bakarız, orada araba vardır herhalde. Bölümünde orada sonuna geliriz, bakarız orada bir ayarlarız bir şeyler kendimize ben. Bir yola bakalım da dur. Sonra yolu karıştırıyoruz.
Direkler her zaman sağdaysa sorun yok. Yani 160 yapmışlar, o fena değil. Hızlı düşmezse. Yaş bura dümdüz yukarı çıkıyor. %99.9. Hızımız yavaşlayacak gene. Bu arada kastıran ev mi ya? Peki ev ne? Onu salıp bir anda buna gitsek ya. Ben kafaya koydum, buraya gidiyorum. Bay bay. Daha iyi. Buradan da oraya geçeriz. Muhittin. Fişinin kendine takıyor ipi var. Bu ilerlesine ben yakıta bakayım. Yakıt burada değil miymiş? 5.5. Arabadan da inmiyoruz artık. Ama keşke yavaşlamasaymışız. Araba kışını kaldıramıyorum. Bas. Düştük. Ama bura güzel ev. Garajdaysa bura. Buradan araba çıkar. Dayı bu motor ne böyle patates tarlasını süren patpatların motorlarından mı anlamadım ki bu ne ya. Hadi inşallah. Bu ev güzel güzel dedik. Geldiğimiz eve bak. Burada herhangi bir şey yok ki. Neyse, açlık vardı en azından. Murat diyek. Cem yemiyoruz da bu oyunda da arada böyle buklanıyor.
Aa, aa. Böyle ettiniz lan beni. Soğu, soğu ağzına sıçımlı motoru soğu. Ne güzel uzanıyoruz ya. Maşallah maşallah. Gidiyoruz gidiyoruz ama hiçbir loot yok. Bence bir sonraki bölümde devam edelim dostlar. Çünkü yoksa bu video bitmez. Hadi herkese görüşürüz diyorum. Bir sonraki videoda bay bay.